Evet arkadaşlar, benden tekrardan merhaba. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Roblox'ta, bu arada arkadaşlar bunu telefonda oynuyorum. Bu sefer bilgisayarda değil. Neyse. Bugün arkadaşlar Roblox'ta Demir bir ay iki ay önce falan, yani ne zaman olmuyor bilmiyorum. Demir işte. Bir ay önce galiba bu oyunu oynamıştı böyle Roblox'ta. Zaten biliyorsunuz Demir'in kanalını izliyorsanız 2000 merdiven tırmanma ücretsiz VP diye bir oyun arkadaşlar. Zaten arkadaşlar siz de arama yerine arkadaşlar sadece 2000 yazsanız bile bu oyun çıkıyor arkadaşlar. Neyse oyuna başlayalım arkadaşlar, girelim. Bu arada arkadaşlar bugün arkadaşlar bana çok kötü bir şey oldu. Biz arkadaşlar okulda dayken arkadaşlar burada telefondaki karakterim böyle. Neyse anlatmaya başlayayım. Biz arkadaşlar bugün okulda şey yapıyorduk. Oyun oynuyorduk arkadaşlarımdan. İkinci teneffüste bahçede. Ondan sonra arkadaşlar arkadaşım arkadaşlar benim dudağıma çarptı arkadaşlar. Dudağımın içi kanadı arkadaşlar ama yani çok çok da fazla acımadı yani arkadaşlar. Birazcık acıdı tabii de yani. O kadar da acımadı. Demir'in karakterine benziyor şu önümdeki karakter ama Demir değil. <laughs> Deli. Deli. Deli lan. <laughs> Düştü en aşağıya. Arkadaşlar burada Demir bu oyundan bedava Robux kazanıyorsunuz demişti arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ben bundan önce arkadaşlar oynamıştım bu videoyu çekmeden önce bu oyunu. 2000 merdiveni tırmanmıştım arkadaşlar. Ama öyle bir şey yok. Yani Robux kazanmıyoruz. Bana inanmıyorsanız arkadaşlar yani gidin arkadaşlar, Roblox oynuyorsanız gidin arkadaşlar. Açın, oynayın oyunu, bitirin. Bakın ne oluyor. Yani görün abi, Robux kazanmıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada 1000 tane merdiven tırmanınca oyun size birazcık hediyeler falan veriyor. Daha kolay çıkın diye o 1000 tane merdiveni daha. Bakayım ne kadar var. Daha bayağı var. Ana.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ben arkadaşlar Roblox'ta zıplayamıyorum arkadaşlar telefonumda. Çünkü yani niye olduğunu bilmiyorum. Telefonumun markasıyla alakalı arkadaşlar herhalde. Benim telefonumun arkadaşlar markası LG. Yani markası, telefonumun markası LG arkadaşlar. Yani ondan mı bilmiyorum arkadaşlar. Ama Roblox'ta zıplayamıyorum. Aha 1000 tane merdiven tırmandık. Yuppi. Alalım şunu. İyi, iyi. Alalım şunu. İyi, iyi. Şunu alacağım arkadaşlar. Diğeri zıplatıyor. Ben zıplayamadığım için onu almadım. Bu da hızlandırıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar dikkat edin siz. Çünkü çok hızlı. O yüzden yani düşebilirsiniz. Düşerseniz de bir daha buralara gelmeniz zor olur. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ay birazcık dur. Dur abi, bir kolum yoruldu. Kolum yoruldu. Kolum yoruldu. Kolum yoruldu. Tamam tamam. Hadi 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 hadi. Bir dakika dur. Aç. Susuyorum. Minecraft'ta hani böyle, hani arkadaşlar Minecraft var ya, böyle Minecraft'ta tahta, sanki Minecraft oynuyoruz da ev yapmışız da tahtaların üstünde yürüyormuş gibi değil mi? Ses çıkıyor. Bakın. Öyle lan. Minecraft'taki tahta yürüme sesini almışlar. Çok zor, çok zor. Çok zor.
Ay çok zor. Çok zor. Nefesimi tutuyorum şu an. Neredeyse düşüyorduk bu arada. O abi. İşte arkadaşlar benim gibi böyle aşağıları benim gibi böyle düşmeyebilirsiniz siz. Ya bir merdivenin yakınına düştük ya. Adama bak. En üstte çıkmama da bayağı varmış ya. Bakın. Şu gördüğünüz gri yer arkadaşlar. 2000 merdivenin olduğu yer. Oldu bitiyor. Ben oraya bayağı yaklaşmıştım ama düştüm. Siz arkadaşlar benim gibi böyle deli olup böyle benim gibi noob olup düşmeyin. Aslında noob değilim de yani. 2000 merdiven. Yeah, winners 2000. Sen ne yapıyorsun lan burada? Yere git lan sen. Gitsem ya şuradan. Of. Zaten dünyanın en kötü şeysiniz. Alalım bunu. Bim bom, bim bom, bim bom, bim bom, bim bom, bim bom. Hadi kot. Biliyorum. Kafamızı yürüyorlar. Biliyorum. Şey yapıyorum. Bak. Arkadaşlar hani şeytanın numarası var yani 666. 666 yapayım mı? Bakın. 666. Gönder. Play. Müzik yok. Müzik yok. Play.
It's raining tacos from out of the sky.
Roblox'un müziği.
Tacos.
Oğlum takılsı ne yapacağım lan ben? Hangi renkmiş bu? IC Pat yazıyor. Üstünde rengi yazmıyor. Selamünaleyküm birader. Çan tara tan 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 tara tara ça tara tara tan bam bara bam bara bam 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 bara bara bam bara bara bam bara bara bam bara bam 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 bara bara bam. Aha bir merdivenin olduğu yer. Bara bara bam bara bam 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 bara bara bam bara bara bam. <laughs> Bakın en aşağıya inelim bakalım. Herkese bir güzel hava atak. Olur, bir dakika, aklıma bir fikir geldi. İnsanlara diyelim ki sanki böyle yeni doğmuş gibi yapalım. Aa, oyun bana bu özellikleri vermiş. Ne güzel lan bu şey.
It's raining tacos out of the sky.
Ne? Aha. Selamünaleyküm gençler.
No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
Tacos.
Raining tacos. Out in the street. Tacos.
VP. Vapi. Niye öldüm? Niye öldüm? Niye öldüm? Lan beni niye öldürdün? Oğlum ya. Oğlum ne güzel eşyalarım vardı ama. Böyle şey olmaz olsun. Ya böyle şey olmaz olsun. Vallahi arkadaşlar ben böyle diyorum da gerçekten olmayacak he. Gerçekten böyle şey olmaz ha. Vallahi arkadaşlar siz arkadaşlar sakın böyle ailenize ya da birilerine sizin gibi insanlar ya da sizin gibi kişiler olmaz olsun demeyin arkadaşlar. Çünkü Allah gerçekten arkadaşlar onları yok eder. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşürüz ve bye.